Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 30 Ekim'e kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? İsteğinize kavuşabiliyor musunuz? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini kabul ederseniz, isterseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Evet sevgili Başaklar için istekler gerçekleşecek mi? Sevgili Başak Burçları, evet biraz sessize çekilmiş olanlarınız var içinizde. Arayış içerisinde olacaksınız. 2 haftalık süreçte arayış içerisinde isteklerinize kavuşabilmek için bazılarınız da melankoli olacak efendim. Biraz melankoli, kırık dökük, yoksun hissedecekler kendilerini isteklerine kavuşamadıkları için. Efendim melankoli hissedeceksiniz ama her şey bitmiş değil. Arkanıza dönüp bakın, arkanızda iki tane kupanız dik bir vaziyette duruyor. Cazibe altında kalacaksınız. Bazılarınız da kıpırdayamıyor gibi hissedecek kendini. Şeytanın tutsağında hissedecekler. Zincire vurulmuş şekilde hissedeceksiniz kendinizi. Ama cazibe altındasınız her şeye rağmen. Kadersel olarak da şanslı yere doğru gideceksiniz. Biraz bir bekleme durumlarınız var. Biraz sabırla bekleyin. %40'ınızda efendim istekleriniz gerçekleşecek görüyorum. %60'ınızda sabırla beklemeleri gerekiyor sevgili Başak Burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.